Bırak! Lan bırak!
Ne?
Bıraksana kolunu adamın. Niye sıkarsın adamın kolunu? Adamın kolunu niye sıkarsın?
Bırak şunu! Ama bırak şunu!
Bu patron.
Ama bırak şunu!
Ne oğlum?
Ama bırak şunu! Ama bırak şunu!
Patronu benim oğlum bundan sonra.
Kolumu bırak! Ama bırak şunu!
Süleyman'da
Ama bırak!
Tamam kolunu bırak ama da.
Ama beni bırak!
bıraktım.
Bırak beni!
Bıraktım.
Ama bırak!
Ne haber baba?
Ama bırak beni!
Ama kolunu bırak adamın da niye tutarsın kolunu?
Ama bırak beni!
Onun gözlerine de kırışmış şeyde bu.
Tamam, tamam, tamam.
Telefonda çağırdın beni.
Lan beni bak, anlaşalım.
Geldim oğlum telefon.
Bak bir daha arkamda konuş.
Ben yavuşak değilim ha.
Arkamda konuş.
Adamı niye telefonu yüzüne kapatıyorsun abi?
Ya arkamda konuş. Telefonu yüzüne kapatacağız.
Kapatmadım.
Kapattın.
Süleyman dedi ki kapat.
Ya arkamda niye konuşuyorsun?
Ben telefonu...
Arkasından niye konuşuyorsun?
Ne?
He?
O benim arkadaşım.
Bağlayan mı seni bantla?
He? O iş yok, o iş olamaz da.
Aha.
He. Ne haber kanka?
Ya bırak gel gel gel. Lan benim artık. Tamam bırak. Tamam tamam.
Acıktan gebiriyor abi.
Tamam.
Yok ya yedik. Ne yazdın?
Tamam.
Yedirmez.
Demin Oktay'ı dövdü. Ne diyorsun sen? Öldürdü onu dayaktan.
Tamam beni bırak. Tamam beni bırak. Gel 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 bırak.
Bırak adamı. Tutma adamı ya.
Tamam tamam. Adam hasta.
Kim aşağıda?
Bırak tamam bırak. Elini sürme bana.
Ha?
Elini sürme ona. Adamı sinir etme.
Sen de kafayı yemişim zaten.
He.
Bana dokunumu bana yeter.
Ama ben de moralim Köksal Baba'ya bozuluyor ya.
Ne?
Nerede?
Ne çıkamadın mı? Oğlum.
He.
Arkamda konuşma.
Niye arkasından konuşuyorsun Rıçıt abi?
Adam olacağım. Arkamda konuşma. Ben telefonu yüzüne kapatayım.
He? Niye kapattın yüzünü adamın telefonu?
Ben yüzüne kapatayım ben.
Sen kapattın.
Yok sen kapattın yüzünü adamın.
Ben bir daha arkamda
Yok yok.
Yok Ayşe'yle beraberim, yok damdayım, yok.
konuşmayacağım. Ana çıkamam seni geberteceğim. Arkamda konuşmayacağım. Adam olacak, yanımda duracağım.
Canım ne para vereceğim mi?
Ben sana niye dedim? Kaçını ben sana aldım, söz verdim.
Ben bedava mı duracağım lan?
Ya oğlum,
<laughs>
Çok bedava.
anlamak ki aklını olacak, aklını olacak. Adam olacak, yanımda duracak.
Adam olacaksın, yanında duracaksın.
Ya buranın patronu ben miyim şu anda?
Sen o zaman sen para vereceksin.
Ha, ha.
Veririm.
Ne ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim? Abını yap.
Adam ne diyorsa onu yapsın.
Lan, lan, lan gidin. Arkamda konuşmayacağım.
Niye konuşuyorsun adamın arkasından?
Arkamda konuşmayacağım.
Çekmiyorum.
Anladın mı? Bir daha telefonu yüzüne kapatma.
Ne arıyorsun abi?
Adam onlar
Çekme.
Tamam ben de.
yüzüne kapatıyorsun lan.
Ha.
Ya bıçak mıyım buna? Ya bıçak bakayım.
Uşak mı yüzüne kapatıyorsun telefonu?
Oğlum o 40
Ya ben bir daha konuşmayacağım ha.
He?
yaşına gittin ama. Ne bileyim hiç.
Ya kaç sene de buraya geldim?
He.
Ne diyorsun?
Çıkamaz da buraya geliyor.
Gelmeyeyim istemiyorum.
Sabahına 10.30'da evden arayın beni.
He.
10.30'da evden arayın, eve bırakayım, sabah gelin evden arayın.
Sen niye adamın telefonunu yüzüne kapatıyorsun?
Ya acı yok, ben sana gelin, gelin, abi çağırı geldi mi, arkamda konuşmayacağım. Ben ne gelsen, abi yap, yok, bunu yap, yok, bir Gideceğim.
Tamam.
Yok yerine gideceğim. Öyle bırak.
He.
Adam işini halletsin.
Niye kızdırıyorsun adamı?
Bırak yerime gireyim.
Tamam tamam gelmeyeceğim.
Tamam konuşacağız.
Sen o gömleği nereden alıyorsun?
Şimdi gir. Yerime gireceğim.
Köksal.
Bırak tamam. Sakin ol.
Köksal o gömleği nereden alıyorsun?
Ay sakin ol.
Amına koydum sapı dizin kendine bak ya.
Lütfen. Ne, ben sana ne dedim?
Adama ne biçim konuşuyorsun sen ya?
Tamam ne diyeceğim? Daha ne diyeyim sana?
He?
Gelmeyeyim o zaman. O gömleği de çıkar.
Ne diyorsun? Bak gel bıçağın, bıçağını
Sen
He?
amına koyayım.
Adama muz alırsın.
Amına
beni
Az dur, sevgiline muz alırsın ve verirsin adama salatalık değil mi?
koyayım. Bana bostan verin.
Hıyar verirsin.
Bostan verin bana.
amına
He?
Amına koydum.
yengesine bak başladı.
Bostan verirsin adama.
Ama kafam güzel ha. Çok sağ.
Bana vermişsin amına koydum.
Sana alayım oğlum, muz alayım.
Niye gelmişsin amına?
Ama karıya niye verirsin de buna vermişsin? Salatalık vermişsin ona.
Bu kadar istiyorum kanka. Bu kadar.
Ama öyle değil. Değil ki bana verdi değil salatalık.
<laughs> O rahmetli Ahmet abinin yanındaydı.
<laughs> He. Değil salatalık verdi değil bana.
Lan oğlum akıllı.
Muz vermedi.
Oğlum patlıcan verdim.
Akıllı.
Patlıcan.
Tamam. Atma. Nasıl ki muhasebe değilse. Burayı ben aldım kardeş.
Nasıl alamazsın bura adam babanın.
Anlamına koyayım.
Baksana televizyon bile aldık yeni.
Lan akıllı.
Kime benim orada da televizyon var.
Ben gene akıllı ol lan.
Adamdan akıllı olacaksın.
Akıllı olacağım.
Ben delilendim bak. Çok saat ben var ya manyak. Hoşi kres böyle o bizde.
Kaçını ben akıllı. Kaçını ben akıllı. Uğraşayım bunu.
Ne?
Adamı niye tutaysın elini ya?
Niye?
Tutmadıysan adam elini.
Ulan o sakallarını kes de niye kes?
Yok abi sakallı daha güzel.
Ha bırak sikerim onun sakalını.
Lan bıraksana bunu.
Sakalsız o. Niye tutaysın adamın kolunu?
Abi hesap kitabı kim yapıyor kardeş?
O yapay.
Vurma.
Vurma.
Vurma amına koyarım anamı
Oo.
Bir daha annemde koy.
sikeyim. Bir tane sakarsam abi şeyler olur.
Sana var. Yakın okey gördük gel. Yakın okey gördük gel.
Oktay'ı gördüm. Oktay öldürdü dayaktan ha burada demin.
Gördün mü okey? Yakın çuvalı.
Hangi Oktay?
O şişko yok mu?
Ha, Oktay nerede la? Oğlan öldü mü?
Yok.
Ya bıraksana bunu.
O şişko mu?
Ya da ağzı tutma diye
Kolumu bıraksana.
Hangi Oktay'dırsın ya?
kolundan La bunlar Oktay'da bir oğlan
Ya bıraksana kolumu.
Tamam he, buradaydı demin,
vardı.
Tamam
öldürdü
O da değil mi?
kolumu bırak.
onu dayaktan.
Ben abini bırak.
Yok mu?
Tamam kolunu tutma, rahatsız oluyor.
Kolumu bırak. Adam başka. Kolumu bırak.
Ne içiyorsun Rıçıt abi?
Yok hiçbir şey gideceğim.
Çay, kahve.
Yok yok. Al vallahi yok sana.
Vallahi diyorum sana.
Burası sözüm.
Akıllı ol. Bak gözüne ne telefonu yüzüne kapatıyorsun. Bak.
Ya niye kapatıyorsun adamın yüzüne telefonu?
Abla müzik açtı dinleyelim. Aman Allah ya. Muhabbet.
Ha! Şunu sokarım
Doğru diyor, aç oradan
Açabilir mi
ağzına.
Tolga, aç oradan az dur, müzik açın.
la? Ve senden geçelim.
Sıçarım.
Gönlümün farkı yok.
Bırak gel.
Kaç lira para var? Aldım oğlum, satın aldım. Al anamı sikşine cebe para dolu. Hep çaldı burayı. Çal.
Al şunu bunu. Al şunu bunu. Yürü.
Alın
Ya bıraksana beni.
Bıraksana adam paralarını ya.
Bırak, bırak bunu bırak. Hadi bunu bırak. Kimi bunu bırak.
Ya ver parayı da parayı ver.
Anne sikiyor bırak. Bak bir gel. Bak bir gel. Bak arkamda niye konuşuyorsun?
Tamam.
Arkamda konuş.
Niye oğlum ben telefon açtım yavşak? Sen açtın telefonu. Ne girdin?
Telefon açtı da adamın yüzüne kapatıyorsun telefonu.
Niye girdin? Ya bana ama küfür ediyor bana.
Konuşsana ya.
Telefonu yüzüne niye kapatıyorsun?
Ayşe nerede? Bana da Ayşe kucağımda niye rahatsız ismini?
Aha. <laughs>
Benim silahımı versene bıçağımı.
Çalım ben ya.
Güneş yer.
Sikerim ben seni.
Sen aşkından mı?
Sikerim karıyı ya. Böyle karıyı da sikerim ha.
Yanmayan amına koy.
Sikerim ha.
Çok sağ. Dudaklarından bir öpeyim 5 lira vereyim sana.
Sikerim ha. Sikerim ha.
Yeter ha Rıçıt abi bak yeter ha.
Bırak. Bunu bırak.
Bırak adamın kolunu ya.
Bunu bırak. Bunu bırak.
Tamam.
Bırak kolunu.
Ah.
Bunu bırak.
Bırak kolunu.
Bunu bırak.
Bırak adamın kolunu.
Adam eve gelen çarpının içine geliyor.
Aa, Süleyman götürecek olsun.
Gençler gibi. Ya bırak beni.
Tamam bırakın.
Al şunu.
Nereye alayım?
Lan bıraksana bunu be ya. Bunu bıraksana ya. Sikeceğim ben seni ha.
Ya bıraksana kolunu adamı yeter de sen de ha. Adamın kolunu niye tutaysın? Bağlayacağım seni bak diyoruz. Ellerini bağlayacağım.
Kime çekiyorsun beni artık?
Ellerini bağlayacağım senin abi. Senin ellerin rahat durma.
Ama sana para vermeyeceğim.
Ellerin rahat durma ya.
Cezanı çıkar.
Ah.
Ben çıkamadın mı?
Ah.
Bunu bırak.
Ah bağla.
Bu kadın şaka. Bu gel şaka.
Daha kaçamıyorum.
Bu gel şaka.
Daha kaçamıyorum.
Ah. Ah. Ah.
Ben sana niye girdim?
Kaçamıyorum.
Ah.
Sik benim anamı.
Ben sana niye girdim?
<laughs> Ah. Ah.
<laughs> Kaçamıyorum da.
Ah bağladım ellerini ah.
<laughs> Oğlum kaçamadım.
Ah. Daha dokunma adama.
Ayşe bile böyle kaçamadı bilir misin çok sert. Şimdi Ayşem, Ayşem.
Lezzet dolu ülkelere
Ayşe
Bırak
götürecek uçak bileti
açsana lan.
ne işin var Ayşe?
Knorr sıvı çorbanın reklam filminde.
Ayşe'yi mi açayım?
Shazamlayın, uçak bileti kazanma
Tamam.
Kim Ayşe'ne?
şansı yakalayın. Reklam filmi nerede
Ayşe.
Gidiyorum Ayşe.
derseniz, gidelimozaman.com'a bekleriz.
Ya bunu şey bu.
Bol şans.
Of.
Tamam tamam. Yok yok ha buradan şey olur. Ya sen rahat ol abi ya Allah Allah.
Götürürsün sonra. Atlatır, götürür, atlatır, patlatır. Adam söyle.
Yok yok. Yok ondan. Yok ondan diyorum sana da. Kolu bırakın mı?
Ne?
Neyi patlat?
Yok. Hani beyaz parmak hep atlatır. Masalar atlatır. Ama abını çek.
Dur.
Sen atlatmasın adamı gitti. Allah Allah. Elinde bir şey var mı?
Yok yok.
Sikim maaşı sattım. Ne başı?
Kaç şuradan. Kaç şuradan.
Adamlar ne biçim iş yaparsın sen ya?
Ne sikim ha? Oğlum. Şunu ben buraya geldim.
Ya bıraksana bana.
Ya bıraksana kolunu ya. Yeter ha. Yeter adamın kolunu bırak. Abi kollarından bırak adamın kolunu.
Muhasebecinin ne oğlum?
Muhasebeci kim?
Ha?
Lan ne bana bak gelsin lan.
Niye tutarsın kolunu ya?
Neyi tuttum ne? Amına kodum Medeni kırmızı beyaz gömlek gibi.
Adam bir şey verdi. Milletin mi arası?
İşi var da yazı yazaydı ha. Hesap kitap yapaydı.
Ahmet nerede la? Bak Ahmet nerede?
Arayan mı?
Ara ara bir şey de istiyorlar. Beni çek.
Ya bıraksana.
Güzel yani.
Ya hala tutarsın onu ya.
Ya ne yaptım ben sana?
Zorla dayak yiyeceğim. Bak Oktay'ı dövdü az önce.
Beni çek.
Şimdi dayak sırası sende.
Ya bunu bırak, bunu bırak. Bunu bırak, bunu bırak.
Ha bunun üstü başı nedir la?
Bunu bırak, ha bunu bırak.
Kolunu bırak da doğru değil sana.
Ya bunun üstü başı ne ya?
Ama bunu bırak ya.
Ne var üstünde başında?
Ne sikime kırmızı gömlek beyaz şey.
Ama bunu bırak, tamam bırak. Ya ona bu şaka şaka, bunu bırak.
Atlet. Evet.
Çıkamayacağım. Ya çıkamayacağım.
Senin var ya daha mekana gelin amına çekeyim çok severim. Yükleme amına kodum orospu karı gibi.
Al şunu ver sana.
<laughs> Eldivenleri ver. Ver eldivenleri. Ver. Ver eldivenleri.
Vurma, vuramaz ki bir türlü ananı
Sikeceğim ablamı.
Ver.
sikim uzaklara.
Ver.
Buna göreceksin ablam. Abla bak.
Heh.
Ver al.
Çıkarım seni bak.
Al.
Bir daha koluma
Al baba.
Al eldiveni.
çıkmayacağım. Koluma çıkmayacağım.
Al eldiveni.
O senin ne istiyorsan gele buraya gelsen.
Öbürünü öbürünü. Ha.
Sikeceğim seni dur.
Hala koluna tutaysın ya.
Öyle oturmuş çekin ya.
Ya bıraksana beni gel.
Ne yapar?
Bana şerefsen. Büyütme.
Dedim götüreyim mi oğlum, dövüş edebilir misin?
Ya bırak beni gel.
Aha.
Ya bırak beni gel.
La, aha bayıltacak seni de dur da.
Tekerlek benden dövüş edebilir misin? E bayılsın.
Bırak beni gel. Sikeceğim ha şuna bırakacağım beni ha.
Götürürse dövüş et de.
Ben okey değilim ha.
Alın ulan o. Ne oktayları, çok oktaylar sikim ha.
Ya bıraksana beni.
Çöpe.
Bırak da adamı öldürecek seni dayaktan zorlan ya.
Ama bırak. Kalk şuradan.
Hadi sikim. Bura ben aldım oğlum burayı.
Ya kalk şuradan.
La vursana ya.
Şuraya
Vuracağım sana bak.
Vurar gene aldı.
Sikeceğim ağzına.
Vuramaz, götü yemez.
Aha.
Yemez.
Nasıl vuramayı?
Vuramaz.
Korkar senden belki de.
Ne sikim değil ya.
Yok ya.
Bakay, anlarım bana on baş. Anlarım.
Aha. Aha.
Sikeceğim ağzını. Ağzına gel yakında seni.
Ha burnunu çek. Ama
Lan bırak sana bana bak. Lan bana bırak.
Bıraksana kolunu.
bu kolunu tuttum işte.
Lan bana bırak. Lan bırak lan.
Tamam bırak kolunu da.
Lan bırak bana be. Bunu bırak. Bunu bırak.
Ha bırak.
Bırak kolunu yeter ha.
Bırak. Lan bu şaka.
O sakat, o sakat, o sakat.
Tamam bırak sen.
Yeter oldun ha. <laughs>
Dişçi amına kodum boksör dişler mi?
Bunu sikeceğim.
Ya dur o şey.
Al şunu.
Kalk, tamam kalk.
Al şunu.
Kalk gel bu tarafa. Tamam kalk. Kalk.
Dur canım. Al şunu.
Kalk.
Gelme gel oğlum açıkta dövüşeceğim misin götünü yiyişe?
Kalk. Kalk. Kalk.
Gel.
Kalk.
Gel.
Kalk.
Gel. Gel. Vur. Vur.